Tek kutsal gerçek, kutsal gerçeğin olmamasıdır. Evrende yalnız olduğumuzu düşünmek, okyanustan bir bardak su alıp balinalar yok demekle aynı şey. Bilimi açıklamamak bana ahlaksızlık gibi geliyor. Aşık olunca bunu tüm dünyaya duyurmak istersiniz. Yalanlara karşı hoşgörünün artması birçok diğer kötülük için de zemin hazırlar. Yer küremize uzaydan baktığımızda ulusal sınır diye bir şey görmüyoruz. Şüpheci sorular sorma becerisinde değilsek, bu durumda önümüze gelen ilk şarlatan politikacı veya dindara kanmaya açık oluruz. Bugünü anlamak için geçmişi bilmeniz gerekir. İnanmak istemiyorum, bilmek istiyorum. Dünya din adamları ve siyasetçilere bırakılırsa insanlık hiçbir zaman huzur bulamayacak. Cehaletin esenlik getirdiği yerde zeki olmak budalalıktır. Bir tek kitap, insanın mucizeler yaratabilme yeteneği olduğunun kanıtıdır. Güven verici bir yalan yerine zor bir gerçeği kucaklamak daha iyidir. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Fakat kendi yoluma gittiğimi biliyorum. Kesmek için besi hayvanı yetiştiririz. Ormanları yok ederiz. Akarsu ve gölleri hiç balık yaşayamayacak kadar kirletiriz. Spor olsun diye geyik, kürkü için leopar, gübre yapmak için balina öldürürüz. Yunusları dev balık ağları içine hapsedip soluksuz bırakırız. Fok yavrularını sopayla öldürürüz. Ve her gün bir canlı türünün soyunun tükenmesine sebep oluruz. Tüm bu hayvanlar ve bitkiler bizim kadar canlıdır. Sözüm ona, korunan yaşam değil. Bir hayvanı anlatırken vahşi deriz. Bizden farklı ve korkunçturlar. Fakat kim daha vahşi acaba? Sadece huzur arayan ve şarkılarını söylemek isteyen balinalar mı? Yoksa onları avlayıp yok ederek soykırım noktasına getiren insanoğlu mu?
Bilim ve teknolojiye zarif bir şekilde bağlı olan ancak bilim ve teknoloji hakkında neredeyse hiçbir şey bilmeyenlerden oluşan bir toplumda yaşıyoruz. Öğrencilere okulda evrim konusuna girmeden bitki ve hayvan türleri, otoriteye itaatin rolüne, açgözlülüğe, yetersizliklere ve cehalete değinmeden yalnızca savaşlar, tarihler ve kralları anlatan tarih, elementlerin nereden geldiğine yer verilmeden kimya öğretiliyor. Öyle garip kavramlarla yetiştirilmişiz ki bizden birazcık değişik bir kişi ya da toplumla karşılaşınca onların bize yabancılığı nedeniyle güvensizlik duyuyoruz ya da nefret ediyoruz. Oysa her bir uygarlığın anıtları ve kültürü insan olmanın değişik biçimde anlatımından başka bir şey değildir. Tanrı fikri, beyaz sakallı dev bir erkeğin gökyüzünden her şeyi idare etmesi gibisinden tasvir edildiği sürece gülünçtür. Yok eğer Tanrı'dan kastedilen evreni yöneten fizik kanunlarıysa o zaman kesinlikle Tanrı vardır. Ne var ki bu Tanrı duygusal olarak insanları pek tatmin etmez. Çünkü yer çekimi kanununa ibadet etmek saçmadır. Dünyamızı sorularımızdaki cesaret ve cevaplarımızdaki derinlik ile anlamlı kılarız. Kendinizi iyi hissetmenizi sağladığı sürece bir şeyin doğru olup olmadığını umursamamak, cebiniz doluysa paranın nereden geldiğini boş vermek kadar kötüdür. Bilimde sıklıkla bir bilim adamı ben hatalıyım deyip sonra kendi fikrini değiştirir ve eski fikrini ondan bir daha asla duyamazsınız. Bilim adamları bunu gerçekten yapar. Olması gerektiği kadar sık olmaz. Çünkü bilim adamları da insan ve değişim bazen acı çektiricidir. Ama her gün olur. Bunun gibi bir şeyin siyasette veya dinde en son ne zaman gerçekleştiğini hatırlamıyorum. Yeterince uzun zamandır aldatılmışsak, aldatmacayı ortaya koyan her türlü kanıtı reddederiz. Herhangi bir şeye inanan birisini ikna edemezsiniz. Çünkü inançları kanıta değil, inanmaya duydukları köklü ihtiyaca dayanır.
Kendi adımıza düşünemiyorsak, otoriteyi sorgulamak istemiyorsak, o halde güç sahiplerinin elinde oyun hamuruna döneriz. Tanrı, insanın içini rahatlatan bir masaldır. Kanıtın yokluğu, yokluğun kanıtı değildir. Yanlış bir argümanın ilacı daha iyi bir argümandır. Fikirlerin bastırılması değil. Olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıt gerektirir. Hayvanlar fazlasıyla bizim gibiler. Kişi inanmadığı şeylere inanır görünmeyi meslek haline getirecek denli değer yitimine uğramış ve aklının saflığına tecavüz etmişse, her türlü diğer suçu işlemeye de kendini hazırlamış demektir.